Ay kaptanım hoş geldin ya.
Nasılsın abi, iyi misin?
Vallahi sağ olasın. Böyle gençlerle seni karşılayalım dedik.
Oo, gençlerle bir araya gelmek var ya.
Vallahi ne güzel.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Evet, biz de yaptık hocam orada.
Nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız, iyisiniz?
Siz de geçelim hadi gençler gelin bak siz de gelin. Yalnız bak buraya. Yani yenge hanım, çocuklar falan hep orada kaldılar. Çeşitli özelliklerinin yanına şampiyon Bursa e, sıfatının da konmasında en önemli başta gelen aktörlerden birisi olan Sayın Ertuğrul Sağlam. E, bu açıdan da kendisine gerçekten teşekkür ediyoruz. Bu hem Bursa için hem Türkiye için önemli bir e, yol açılımı olmuştur. E, Anadolu takımları için örnek olmuştur ve Bursaspor'un da bundan sonra yine üst noktalarda olması, oynaması, kazanması ve Bursa'yı, Türkiye'yi değişik yerlerde temsil etmesi açısından önemli bir yol olmuştur. Biz Sayın Ertuğrul Sağlam'a e, Bursalılar olarak Bursa'ya şampiyon kent, şampiyon Bursa sıfatını kazandırmasından ötürü öncelikle teşekkür ediyoruz. Bu önemli bir şey, e, sıfattır. Bu tarihe geçmiştir. İnşallah bundan sonra gelen yöneticiler, antrenörler de böyle bir sıfatı yakalamaları için gene bizler de kent olarak, şehir olarak yardımcı olacağız, destek olacağız. Ama böylesine tarihi bir sıfatın yakalanmasında yani e, sevgili kaptanın e, ön ayak olması, öncü olmasından ötürü de teşekkürlerimizi sunuyoruz. Tabii Bursa'da bu noktalara kolay gelmedi. Bursa kent insanının bütünleşmesi, Bursaspor'u yönetenlerin iyi bir çizgi yakalaması sonucunda birlik beraberlikle e, Bursaspor Kulübü e, şampiyon oldu ve şampiyon olunca da hem maddi hem manevi birçok şey kazanmıştır. Bunların bilinmesinde fayda var e, ve Bursa'nın önemli bir reklamı yapılmıştır. Bunların parayla pulla ölçülmez. Bursa'nın şampiyon Bursa olması sonucunda hem kulübe hem Bursa'ya maddi manevi birçok katkılar oluşmuştur. Ee, bunlar da Bursa için artıdır, art, e, artı değerlerdir. Bir de tabii olayın spor boyutunun ötesinde insani boyutu var. Ee, Sayın Ertuğrul Sağlam'ı bizler spor adamı olmasının ötesinde insan olarak da olaylara yaklaşımı, dünyaya bakışı, hal hareketi, tarzı, yaşam tarzı, kalitesi bunlar da toplumumuza örnek olan bir kişilik olması hasebiyle bu önceliğiyle daha çok kent konseyi olarak önemsiyoruz. Gerçekten bunu da söyleyelim. Bunlar önemli şeyler. Böyle üst düzeyde olan insanların hal hareketi, konuşmaları topluma her bakımdan örnek olmalı. En zor günlerde bile söylemleri, E, ne bileyim başarılarda, başarısızlıklarda olaylara yaklaşımları. Bunlar hep topluma örnek yaklaşımlardır ve gençler bu tip insanlara bakarak e, kendilerine yönlendirirler. Bu noktadan da gerçekten Türkiye'de e, özellikle futbol camiası içinden bu derecede üst düzey meziyetlere sahip bir insanın çıkması çok önemli. Bu açıdan da Sayın Ertuğrul Sağlam'ı özellikle kutluyoruz. Ve bu çizgisinin devam edeceğini biliyoruz ve ülkemize daha çok katkılar sağlayacağını da biliyoruz. Bursa'mıza da, Türkiye'ye de, milli takıma da ve bu başarılarının devamını diliyoruz diyorum. Kendisine tekrar teşekkür ediyoruz ve her zaman için bir artık bundan sonra en azından e, arkadaş, kardeş, dost olarak biz Bursa olarak olsun, Kent Konseyi olarak olsun, Bursa Belediyeleri olarak olsun hep beraberiz diyorum. Teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Tabii çok güzel şeyler söylediniz. Ben de size teşekkür ediyorum. Ama tabii bu söylediklerinizi hak etmek, işte bundan sonraki dönemde de e, yani tabii sizinle beraber Bursa'da birçok insan bize gönlünde bir yer açtı. Orada da saklayacaktır inşallah. Yani tabii bu sevgiye, ilgiye layık olmak, e, bu beklentilere cevap verebilmek de bundan sonraki dönemde bizim en önemli hedeflerimizden bir tanesi olacak. O yüzden ben tabii bugüne kadar yaptıklarımızın daha üzerinde e, hizmetleri hem ülkemize hem de Türk futboluna kazandırmak için daha fazla çalışmam, daha fazla sorumluluk almam gerektiğini de biliyorum. Ee, tabii Bursa'da çok güzel günler, çok güzel seneler geçirdik. Belki de benim antrenörlük hayatımdaki bundan sonraki dönemde dahil olmak üzere yaşayabileceğim en önemli başarılardan bir tanesini burada elde ettik. Artı biraz evvel de söylediğimiz gibi bu başarıyı devamlı ve istikrarlı hale getirdik. Yani esas bence üstünde durulması gereken konu da bu. Ama ülkenin şartları, insanımızın e, kültürü, futbola bakışı maalesef bazen işte bu türlü kararları almaya itiyor bizleri. E, ama Bursa güzel bir şehir, güçlü bir şehir. Her yönüyle e, ülkeye lokomotiflik yapan bir şehir. O yüzden tabii e, kişilere bağlı kalmadan, şahıslara bağlı kalmadan e, gelinen noktayı daha e, üzerine koyarak devam ettireceğine ben yürekten inanıyorum. Çünkü burada bu potansiyel var. İnşallah bundan sonraki dönemde de e, hem Bursa'da şehir olarak e, ülkeye verilecek mesajlar hem de Bursaspor'la ortaya konulacak başarılarla bizler de mutlu olacağız, memnun olacağız. En azından bu başarılarda bizim de bir katkımızın olduğunu bilerek hep e, sevineceğiz.
İnşallah e, çok güzel günlerimizin, çok güzel senelerimizin geçtiği e, bu şehirde daha güzel mutlulukları hep beraber biz de izleyerek yaşayacağız. Bir gün gelir de tekrar burada olmamız gerekirse de seve seve öyle göğsümüzü gere gere, alnımız açık, hiç böyle en ufak bir sıkıntı yaşamadan da buraya gelmenin mutluluğunu tekrar yaşamayı da istiyorum tabii ki.
İnşallah.
İnşallah bu da çok uzun sürmez. Ee, tekrar bir araya geliriz.
İnşallah.
İstikrar kişilere, şahıslara bağlı kalmama zorunluluğu var. Yani eğer birisi gelip bir yerde işte bir kalite yükseltiyorsa o gittiği zaman bunun düşmemesi lazım bence. O açıdan tabii Bursa güçlü bir yer, önemli bir şehir. Hem spor açısından hem de diğer yönü. Yani Allah'ın izniyle de oturdu yani dört senedir artık belli bir yere geldi. Bundan sonra kolay kolay şey olmaz. Çok önemli aksilikler, önemli ve sıkıntılar olmadıkça şey yapmaz. Bizim tabii Türk futbolundaki önemli misyonlarımızdan bir tanesi de o. Mesela Allah gitti Kayseri, Kayseri bugün Türkiye'de Türk futbolunda belli bir yere geldi. Şimdi Kayseri
Kayseri ama.
Bursaspor geldi. Yani böyle birkaç tane daha böyle takımı Türk futboluna adapte edebilirsek, kazandırabilirsek bizim için de yani önemli bir şey olur. Onun katkı olacak, hizmet olacak. Tabii gönül istiyor ki bir yerde çok uzun süre kalalım işte Avrupa'da gibi ama Türkiye'de mümkünatı yok. Hayal değil.
Şimdi